İşte insanlarla bireysel olarak ilişki kurmak yerine onu hep bir şeye iliştirmek var. Yani bir e, statü, bir tanımlama, bir ülke, kök, işte şuralı, buralı, şunlardan, işte şu sınıftan,
Tanım. Heh, evet.
Aslında şuradan mezundan C V'ye kadar aslında değil mi?
şurada, evet, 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 şu şunları okumuş, şu okullardan mezun, şu iş e, meslekleri yapmış ya da meslekten, e, toplumun önde gelen birisi ya da aşağı tabakalarından.
Yani
Yani hep böyle e, statüler ve hiyerarşik kalıplarla insanları tanımlayarak bir yere oturtuyoruz ve öyle iletişim kuruyoruz. Yani her şeyinden soyunmuş, çıplak bir şekilde e, insan olarak onunla iletişim kurmuyoruz. Dolayısıyla e, o pastaneden girdiği zaman Tina, Tina olarak görülmüyor. İşte hep başından beri söylediğim o Gürcü kadın olarak, şey bakıcı kadın hatta, Gürcü bile değil belki. Bakıcı kadın, yani bir orada şey de kuruluyor, hiyerarşi de kuruluyor, öyle görülüyor.
Şey diyor ya, ben bir rakam bile olamadım diyor ki bu da beni çok sevdiğim kitapları. Zamyati'nin Biz kitabı vardı, orada buna değiniyordu, ona götürdü.
Hı hı.
Yani rakam bile değilim ben de. Yani rakam, keşke rakam olabilsem diyor da oraya <laughs> gelemedim diyor. Ya bu çok acı ve şeyi de getirdi aklıma.
Evet.
Hani kitapta işte hani hep şey diyorlar ya işte ona da bir belli bir yerinde çok da içine girmeden zorlanıyorum. <laughs> Aslında çok konu var çünkü kitap içinde. Ee, işte ya bunlar nereden geldiler? Hani gitsinler ekmeğimizi çalıyorlar. Yani e, sen de aynı çaresizliktesin. O da keyfinden gelmiyor buraya. Yani Türkiye'nin şartlarında da aynı şey geçerli.
Hı hı.
Yani o da keyfinden gelmiyor buraya. Sen de keyfinden bu durumda değilsin. Aynı durumdasın ama aynı durumda olduğun halde onu bu kadar dışlayabiliyorsun.
Hı hı.
Yani niye geliyor canım gitsin diyebiliyorsun ya. Ben aynı durumda bu kadar yabancılaşmayı da anlayamıyorum mesela.
Hı hı. Hı hı.
Tina'da da aynı durum var ya.
Evet, evet. Çünkü işte çünkü iki, iki insan bir araya geldiğinde hemen bir e, ötek bir tanesi, taraflardan biri bir üst basamağa çıkmaya çalışıyor. Kendini çünkü ancak öyle tanımlayabiliyor, öyle üstün görebiliyor. Bu ama o insanın e, çok kötü bir insan olmasından kaynaklanmıyor. Bu bir kültür ve bir maalesef ki e,
Öz mü diyelim ona?
insanın özünde e, tabii ki böyle bir taraf var. Yani doğasında var böyle bir taraf ama insan kötüdür gibi bir kestirme sonuca varmak için söylemiyorum.
ama köpeklerin daha iyi olduğu kesin mesela roman.
Bu <laughs> ben, bence öyle.
Ya da maymunlar.
Yok bence de çok net bir şekilde orada da yani.
<laughs>
Çünkü köpekler sınıflandırma yapmıyor.
<laughs> Tabii ki.
Çünkü köpekler o dostu, işte bizim kötülüğümüz oradan herhalde.
İdeolojilerle e, bakmıyor, tanımlamalarla bakmıyor. Sadece o insanın e, insanla kurduğu bağ üzerinden bakıyor.
İnsan olmaz.
Kokusuyla bakıyor. Çok daha aslında e, sıcak bir iletişim kuruyor. E, tabii bu demin söylediğimiz o hiyerarşi